Merhaba. Bu videoda Windows 11 işletim sisteminde driverları toplu olarak nasıl güncelleyebileceğimizi göstereceğim. Evet, bu işlem için ilk olarak Windows 11 kurulu makinemde Start butonuna ya da burada sol alt taraftaki Start butonuna ya da yan tarafındaki arama butonuna, arama bölümüne tıklıyorum. Fark etmez, iki bölümde aynı işlemi yapabiliriz. Bu bölüme tıkladıktan sonra ayarlar yazıyorum. Evet, burada görüldüğü gibi ayarlar değeri bulundu. Onun üzerine tıklıyorum. Açılan sayfanın sol tarafından Windows Update yazan yerin üstüne tıklıyorum. Evet, burada gelişmiş seçenekler var. Onun üzerine tıklıyorum. Açılan sayfada ek seçenekler yazan yerin altında isteğe bağlı güncelleştirmeler var. Oraya tıklıyorum. Evet, burada sürücü güncelleştirmeleri yazıyor. Bunun üzerine tıkladığım zaman altta güncellemem gereken sürücülerin listesi çıkıyor. Evet, bu bölümden toplu olarak sürücülerimi güncelleştirebilirim. Yani sizin sisteminize göre burada daha çok sayıda sürücü güncelleştirmesi olabilir. Siz de bunların hepsini seçip güncelleştirmeleri yapabilirsiniz toplu olarak. Benim sistemde şu anda iki tane güncelleştirme gelmiş. Ben bunları seçiyorum. İndir ve yükle dediğimde driver güncelleştirmelerim, sürücü güncelleştirmelerim gerçekleşiyor. Evet, bilgisayarımızı tam performanslı bir şekilde ve güvenli bir şekilde kullanmak için bu işlemi yapmamız gerekiyor aslında. Çünkü bilgisayarımız zaten Windows 10 veya bilgisayarımızda Windows 10 ya da 11 kuruluysa Windows güncelleştirmeleri otomatik olarak gerçekleşiyor ama bu bölümdeki sürücü güncelleştirmeleri otomatik olarak gerçekleşmiyor. Bu şekilde anlattığım gibi Windows 11 işletim sisteminde bu şekilde sürücü güncelleştirmelerini otomatik olarak gerçekleştirebiliriz. Evet, işlem tamamlandığında eğer yeniden başlatmak gereği oluyorsa zaten burada güncelleştir ve yeniden başlat seçenekleri de karşımıza çıkacak. Ama benim şu anda yüklediğim sürücüler için yeniden başlatma gereği olmadığı için sürücü güncelleştirmelerini gerçekleştirdi ve işlemi tamamladı Windows kendiliğinden. Evet, bu videoda anlatacaklarım bu kadar.